Çömlek. Çömlek küpler. Nasıl bir çıkma? Allah.
Büyük ihtimalle.
Çıkmak yok, çıkıyor. Kasada çıkmayabilir. Bakın iki doksan, iki seksen dokuz giriş böyle biraz daha berenarı olsa da ama ilerledikçe kısımlar. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. <laughs> Evet, Karadeniz'in hırçın doğasıyla yine sizlerleyiz. Neredeyiz? Karadeniz'in Hakkari ilçesinin Diyarbakır semtinin efendim Samsun mahallesinin neydi bu mezranın ismi? Bolu. Bolu mezrasındayız. Tabii ki Ordu'da değiliz. Ee, Bolu'da olabilir, Sinop'ta olabilir. Ama güzel bir yerdeyiz arkadaşlar. Yine e, güzel işaretinin olduğunu söylerler. Ancak geldiğimiz yerde maalesef sel olmuş. Selden dolayı işareti bulamadık. Ee, ama arkadaşlar şu an diğer işaretleri aramaya devam ediyorlar. Ben de dedim bir videoya başlayayım. Unutmayın, Instagram hala düşük daha. Ula kırk iki bin abone var. Instagram hala altı bin küsürlerde duruyor. Yapıştırın Instagram'a da. Tamam, videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenileri yüksek olsun lütfen. Çok rica ediyorum. Tamam mı? Ne kadar çok beğeni o kadar çok kanal patlar. Kanal patlasın, çok insana ulaşalım ve çok insanı uyaralım. Uyaralım, uyaralım nasıl oldu ya? Değil mi dedim ben?
Uyaralım.
Uyaralım. Doğru mu değil mi?
Aynen.
Uyaralım. Evet.
Evet.
Neye karşı uyaracağız arkadaşlar?
Hocalara.
Bak buradaki arkadaşlar da e, Cinci Hoca ve uyducuların mağdurları, kusura bakmayın.
Evet. Evet.
Bu arkadaşlar günlerce, aylarca, haftalarca oyalamışlar, kazmışlar, kazmışlar, kazmışlar. Su bulmak için tabii ki. <laughs> Suyu da bulamamışlar. Hiçbir şey yok ortalıkta. Emekler boşa gitmiş. Adamlar ta İstanbul'lardan çıkmışlar, gelmişler orduya. Ha bu şerefsiz cinci hocalardan, şikayetçilerden, efendim uydurmacı uyduculardan, tamam mı, ve yalan taramacılardan gına geldi.
Çubukçular.
Gına geldi, gına. Tamam mı? İki tane çubuk olabilir. İki tane çubuk kıçı kırık, affedersiniz. Çok özür diliyorum. Bak ben de yapıyorum, satıyorum. İki tane kıçı kırık çubuğun dibine pil taktı, motor taktı, jet motoru taktı diye millet kazıyor da kazıyor. Yapmayın da, yapmayın da, inanmayın. Bak artık yapanlardan vazgeçtim. Tamam mı? Gelme, gelme. Gelme patron. Yayına giriyorsun da meşhur olacaksın sonra. Pek iyi olmayabilir. Evet. Yapmayın. Bak yapanlar artık bir şey demiyorum. Tamam mı? Arz talep meselesi. Yapanlar bulmuşlar, affedersin, yapıştırıyorlar. İnanmayın artık ya. Ya kurban olayım. Gerçekçi olun. Tamam. İşaretlerle ve cihazlarla hareket edin. Ne olursunuz. Eğer ki bir şeyler yapmak istiyorsanız gerçekçi olun. Hayallerle lütfen bu kadar çok e, Büyük çabalar, büyük paralar kaybetmeyelim. Kendinizi düşünmüyorsanız oğlum çoluğunu çocuğunu, eşini, ananı babanı düşün lan. Yapma böyle şeyler. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi sıra geldi icraata. Ekran kaybolur abi.
Ha, kendi kapadı. He.
Ama hala çekiyor.
Ha.
Ekran kendini kapatıyor. Aha sen çıktın. Meşhur oldu.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ha.
Bir YouTube kanalı da ben açayım.
Ha. Çekiyor, çekiyor hala. Hala çekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın nerede? Ne göstereceğim? İşaret mi göstereceğim bana?
Bak şurada vardı. Gerçi burada var. Bir de şurada hemen yukarıda sel geldiği için kapatmış.
Heh.
Ee, şöyle bir
Dur. Abi çekilsen getir abi telefonu ekrana.
şöyle bir
Şunlar var.
hı hı.
Değil mi? Şu an orada mı duruyor mu?
Ona e, sel geldiği için kaybolmuş.
Kayıp mı olmuş? Kayıp olmuş.
Bu büyük bir taşlık kayboldu.
Şuradaki işaret hangisiydi?
Şuradaydı onu.
Çıkartsana onu da videodan. Yani madem kendini çekemedik.
Ona bir
Hiç olmazsa arkadaşlara gösterelim.
telefonum Aynen.
Amaç gerçekçi olmak. Gerçeklerle hareket etmek. Evet, güzel bir şelale. Böyle güzel bir başlangıç yaptık. Ee, arkadaşlar çekeceğiz. Ha dur, aklıma şey geldi. Şimdi icraat icraat diyor bazı arkadaşlar. Evet, icraatlar gelecek, var çektiğim icraatlarım. Onları da atacağım videoya ama bakın unutmayın. Şimdi arkadaşlar icraat benim karnımı doyurur. Ama işaretler, takipler ve yerlerin çözümü sizin karnınızı doyurur. Dur gelme. Beni çekiyor şu anda.
Tamam, seni çekiyorum.
Anlatabildim mi? O yüzden bence tamam, ben yine açacağım icraat, şov olsun. İzleyin, eğlenin. Ben kazanayım, siz de izleyin. Çok güzel. <laughs> Ama bence siz işaretlere ve gezdiğim yerlere takılı kalırsanız size faydası var. Sizin karnınız doyar, başkaları sizi izler diyorum, devam ediyorum. Evet abi. Heh. Evet bakın. Karardı. Şu üç tane murs için geldik buraya biz. Ee, belli belirsiz işaretleri çok severim. Çünkü çok belli işaretleri herkes e, kurcalıyor, parmağını sokuyor. Ama böyle bak üç tane üçgen yapmış. Böyle işaretleri herkes es geçiyor. Ama asıl malzeme nerede? Burada arkadaşlar. İşte o üçgende işaret şurada. Şimdi neyi gösteriyor bu? Onu bulmak biraz sıkıntı. Sel olan bölgede işareti bizzat görmeyince problem. Ama o işaretler şuraya bakıyor değil mi?
Yani şu şekilde duruyor.
Abi bak şimdi kayamızı görüyorsun değil mi?
Evet.
Bu kaya ne zamandır sarmaşık içinde?
Bildiğimiz gibi var da.
Samsun'daki arkadaşlara selam olsun. Böyle bir sarmaşık dolu bir kayanın altından nece işaretler çıkmıştır. O yüzden genç arkadaşlar şimdi burayı bir temizlememiz gerekiyor abi.
Evet.
Tamam mı? Şu sarmaşığı, sonra şu sarmaşığı, şu kayadaki sarmaşığı bir temizlememiz lazım.
Evet.
Belki orada şu an göremediğimiz işaretler var. Ben salyangoz işareti buldum da atmadım videosunu da.
Evet.
Atlamam gerekirdi çünkü. <laughs> O yüzden bunları temizlemek lazım abi. Senin gömleklerin pislenecek ama yapacak bir şey yok.
Yok, sıkıntı yok abi.
Ama yukarıda hazır gömlekler var değil mi arkadaşlar?
Var var var.
Burada güzel bir kardeşim var. Ee, güzel böyle gömlekleri ütülemiş. Askıyı da almış, arabaya asmış. <laughs> Çünkü beş yıldızlı otele geliyor tatile. Üzerinde de beyaz gömlek var. Çok güzel. Ee, ama yapacak bir şey yok. Daha da abi hakkını helal et. <laughs> Pek etmedi ha. Sadece kafa salladı. <laughs> Evet, şimdi temizliyoruz.
Yok mu balta?
Onlar orayı temizlerken ben sizi biraz suyun kenarına götüreyim. Şurada bakın böyle değişik. Evet, bakalım mı dibine balık var mı?
Şeye bakalım mı? O tarafa baksana.
Heh.
İşaret
Ne vardı orada? Üçgen vardı. Evet, bir üçgen varmış. Şimdi üçgene doğru gidiyoruz. Allah'ım abi kayıyor. Çok kötü kayıyor. Karşıya mı geçeceğiz? Tamam, ben şurada bir suya bir sokayım şunu da.
Balık var mı diye bak.
Ha.
Alabalık olabilir.
Evet arkadaşlar, iyi izleyin. Balık var mı? Ben de ancak videoda göreceğim. Bir sokalım bakalım suya. Muhteşem.
Evet. Orada bir üçgen var mı? Şimdi üçgen işaretinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Bakalım gerçekten üçgen var mı? Kayarsak kayarız, ne yapalım? Hangi tane üçgen? Şunu mu diyor? Hı hı. Üçgen değil mi abi ya? Değil mi? Ha, doğal. Doğal. Evet. Bakın şurada üçgene benziyor ama arkadaşlar. Doğal. Neden doğal olduğu konusuna vuruyoruz? Belki başka bir kayada olsa üçgen olabilir. Ama şu kayaya baktığımız zaman bakın her tarafı zaten, şimdi mesela burası da, şurası da, orası da üçgene çok fazla benziyor her şey. O yüzden üçgen değil abi bu. Başka bir emare işaret var burada. Üstüne bakalım. Enteresan bir şey göremedim. Bakalım. Sildim daha. Tamam oldu şimdi şimdi. Tamam. Ekstra bir şey göremedim. Ya insan ele değmiş yani. İnsanlar yaşamış da. Ama define anlamında yok, göremediğimiz işaret olabilir. Onun dışında bir define işareti değil.
Biraz aşağıda var.
Ama yaşam olarak çok güzel. Ne oldu, oradan bir şey çıktı mı?
Değirmen orada. Değirmen burada.
Bu taş temizlemediniz mi?
Temizlemedin mi? Ha şey getirdim.
Kopmuyor abi.
Kopmuyor. Yapışmış ya.
Ha öyle mi? Tabii orak lazım abi bir.
Onu almaya gitti. Siz gidelim mi aşağı? Siz gidin. Yine aynı yerden isterseniz gidin.
Tekrar buradan geçeceğiz mi?
Geri geliyor.
Tamam, o zaman gidelim aşağı doğru madem. Nereden geçeceğiz? Buradan biraz zor olur. Kayar bu taşlar. Heh. Şimdi aşağıda bir yer varmış. Aşağıdaki işaretlere doğru gidiyoruz. Evet, ustam geçti. Biz de oradan geçeceğiz. Atladık geçtik.
Az aşağı iyi.
Diken mi var? Allah. Yerin içinden geçmişiz. Suyun da güzelliğine bak. Oo, burada harbiden yıkanmalıkmış abi. Çok güzel ha. Durgun su ya. Baksana dibi nasıl gözüküyor.
Bu ağacı ben yani ben beri hatırlıyorum zaten de. Büyük, büyük bir ağaç.
Çok eski bir ağaç.
Çok bir eski ağaç. Ve değirmen şurada. Burayı da kazmışlar.
Ha, şu an değirmen yerine mi geldik?
Tabii değirmen var. Orada.
Evet arkadaşlar, şu anda eski bir değirmen ee, yerine geldik. Yalnız bir saniye, ben şeye bakacaktım ya. Dereye bakıyoruz da biz niye bakıyoruz dereye? Evet, derede burada eski altın madeni varmış arkadaşlar. O yüzden ben burada altın arama diye planlıyorum. Bir dereye bir tekrar bakalım abi, dur alıcı gözüyle.
Buradan altın çıkar mı? Böyle e, zengin taş yapısı varsa renkli renkli orada altın olabilir ki burası bence tam altın aramak için abi ya. Ne yapacağım biliyor musun? Bak şuradaki taşları, şey, çakılları böyle alacaksın.
Eleyeceğim.
E, şeyi oraya ya da şuraya koyacaksın ele, eleği.
Şelale.
Şuraya.
Ne?
Şuraya ya da şelalenin akışına eleği kuracaksın. Oradan devam edeceksin. Tam onun düştüğü yerde falan oraları kazacaksın. Sıvacaksın paçaları. Tam da zamanı biliyor musun? Evet. Elekle altın aramak lazım. Tam yeri. Bakın taşların rengine. Hatta şöyle yapalım. Kamerada gözükür. Ben kamerayı daldırayım. Arkadaşlar dikkat edin bakalım. Sarı sarı görebilecek misiniz? Bakarsın koca bir tane denk gelir. Var ya. Bu da bir şey söyleyeyim mi? Böyle boş zamanın oldu mu? Geleceğim buraya elekten. Ya ben de geleceğim beraber. Varacağım burada kalacağım. Geleceğiz abi. Kalacağım burada. Ben kuracağım eleği. Zaten birkaç gün çalıştığım zaman olup olmadığı anlaşılıyor.
Var makineler.
Var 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 getirin ben hepsini abi. Bir kurarız böyle takımı.
Aynen öyle.
Çok da müsait alan. Şuralar falan yağmurlar başlamadan.
Buralar ne ki abi? Yukarıda yerler var sen.
on on beş gün duracaksın abi burada eleyeceksin. Buluruz abi biliyor musun? Buluruz. Tabii önemli olan büyük parça bulmak.
Ya ben de inanıyorum.
İlla çıkar her derede aşağı yukarı olur.
Ha büyük parça.
Büyük parça bir denk geldik mi abi al sana mis gibi yasal derede altın ara.
Değil mi?
Açacağım zaten. Videolarını da atacağım. Bence ideal. Burası çok ideal. Baksana taşların rengine. Yani bu kadar renkli taş varsa illaki altında vardır bunun içerisinde.
Şey pirinç olanlar da var.
Ne var?
Pirinç var ya böyle.
Ha.
O dikdörtgen olanlar da var.
Çok güzel. Tamam. Allah. Yamuldu. Nereye gidiyorduk şimdi?
Biraz aşağı gidelim mi? Bakalım balık tutarken gördüğüm bir şey vardı ama ona bir bakalım onlar oraya yapana kadar.
Ha. Tamam bakalım. Şimdi öbür taraf temizleniyor. Ee, öbür taraf temizlenene kadar da aşağıda varmış birkaç yer. Oraya bakalım. Bunlar kuru diş.
Ayak izi.
Bunlar dikkatimi çekti de.
Ve yani şöyle söyleyeyim. Şurada şu ağacın önünde bir tane yuvarlak taş vardı. Onun altından ee, bizim dedemin kardeşinin e, şeyi altın bulmuş.
Öyle mi? Nereden bulmuş?
Ağacın hemen altında.
Şu ağacın altından altın bulmuş arkadaşlar.
Hemen önünde taşı.
Tabi dedeler, eski dedeler.
Hı hı.
Oradan altın bulmuşlar.
Evet. Şimdi burası Ermeni okulları varmış.
Öyle mi?
Hı hı.
E peki orada bir işaret, bir emare var mıymış? Orası şans eseriymiş.
Nerede?
Altını şans eseri bulmuşlar. İşte bir emare işaret var mıymış?
Yok, ee, var. Ben çocukken hatırlıyorum. Şöyle yuvarlak bir deliği vardı.
Hmm.
Bir tane yuvarlak deliği var.
Oradan da bulmuşlar.
Şimdi e, orada iki bin on altıda büyük bir sel oldu. Bak yılana bak.
O yılan, dur dur dur. Arkadaşlar yılan. Hadi be. Evet. Tam bir yakalamalık biliyor musun yavru?
Abi siyah yılan ya. Tehlikeli olabilir.
Yavru da
Ama hani ısırırsa sıkıntı.
kayboldu. Evet, kara yılanı kaçırdık. Su içmeye gelmiş ya da güneşlenmeye mi gelmiş? Onların yavru zamanı mı ya?
Yavru zamanı bu aylarda olabilir ya. Genelde o kadar çok yavru değil de.
Şey, şurada var.
Yani bu sezon. Yani o
Yani minik yavru ya. Seneye kocaman olacak. Burada çok bayağı bir oyalanmışlar.
Hı?
Bayağı uğraşılmış buralarda.
Yani İnsanlar mı var?
Eskiden yani. Tabii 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 çok el değmiş yani. Bayağı bir şey çalışmalar olmuş. Doğru bir yerdeyiz ama işte mevzu nerede? Bütün olay mevzunun yerini bulmakta. Ay.
Orada şey
Oğlum terlikten define yok da.
Şimdi oraya bakacağız. Suyun özlediğimiz su mu çıkıyor? Şuradan. Ha, buradan mı su çıkıyor? Ha, bu yukarıdan su geliyor. Ee, buraya akıyor, birleşiyor. Buraya da suyun öz deniliyor ve burada iki tane kuyumuz var. Abi şimdi zaten bunlar şuradan su çıktığı için bunları yapmışlar. Özel bir anlamı olmayabilir ama oraya bakacağım. Genelde su pınarlarının çıktığı yerlere ya da kuyu başlarına bu tip şeyler yaparlar. Böyle bu tip oymalar yaparlar. Altın toplama yeri de olabilir. Olabilir altın tuzağı.
Abi bu çok duru ya. Bu çok duru, çok güzel. Evet. Şöyle kavisi yapıyorlar ya. Genelde altın tuzaklarına bunu yapıyorlar. Bu arada tam dere geliyor. Yukarıdan su akıyor. Ama tabi burada bir dalga dümeni de olabilir. Bir de buraya bakalım. Burada şey gibi. Tamam, müsaade edelim.
Abi o taşın altı.
Nasıl abi?
Şurası. Şurada boşluk var ya.
Heh, ne var orada?
Sana üstünü göstereyim önce.
Bakalım.
Doğal mı abi? Aynen doğal.
Şu yarı diyorsam bu yarı doğal. Allah millet şeyle tırmanır. Elimizde eldiven, paçalar sıvalı.
O taş da bu taş.
Heh. Evet.
Bu taşın altı boş.
Şu taş mı? Toprak mı ya?
Yok. Toprak.
Hayvan deliği mi o?
Aha, toprak.
Tamam tamam bırak, toprakmış.
Abi şey yapalım. Şuraya bir gradyometre dolaşalım. Beğenmeyi unutmuyoruz. Abone olmalısınız. Hala abone olmak için bir şansınız var. Alttaki düğmeye basıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Üç kaçlara takılmıyorsunuz. Uyducular, cinciler ve bilimum işte alan taramacılar vesaireciler, bunlara dikkat ediyorsunuz. Hoşçakalın. Ben de kalın. Çömlek. Çömlekçikler. Nasıl bir çıkma? Allah.
Büyük ihtimal.
Çıkmaz. Kasada çıkmayabilir. Bakın iki doksan, iki seksen dokuz. Giriş böyle biraz daha beremer olsa da ama ilerledikçe kısımlar.